Merhaba çocuklar. Bugün Amir'le alışverişe geldik. Amir neler alacaksın bugün? Bir gel bakalım.
Apa.
Ne alacaksın? O marketimizde neler var? Dondurmadan mı başladın? Amir biz bugün pizzayla hamburger yapalım mı?
Mas, mas, mas.
Tamam hadi alışveriş yap bakalım. Havuç da al. Biraz fazla olsun. Kocaman bir tabak salata yapalım, tamam mı?
Tata, tata.
Mısır da al. Evet, mısır da çok lezzetli. Amir, hamburger için marul da lazım. Bak orada marul var. Hadi marul al. Ekmek al. Heh, ama hamburger ekmeği sen diğer ekmekten aldın. İki tane hamburger ekmeği al. Biri bana, biri sana.
Mana, sana, mana, mana, sana.
Evet, bana, sana. Evet. Aldın mı? Tamam. Bir ekmek daha al. Bir ekmek bak orada bir ekmek daha var. Onu da al.
Tap, tap.
Ketçap, mayonez. Al bakalım. Tamam, birer kutu yeter ama. Amir sen bütün marketi aldın oğlum. Tamam. Bir tane mayonez al. <laughs> Tamam. Bir tane mayonez al bakayım. Niye geri indiriyorsun? Beğenmedin mi? Hı?
Yasa.
Kalsın. Tamam, şimdilik kalsın. Hadi et al. Et al. Et almadın.
Et, et, et.
Evet. Hamburger için et lazım değil mi? Tamam. Hadi onları da al sepete koy. Etlerimizi sepete koy Amir. Koymadın. Sen orada mı hamburger yapacaksın? Ama anneciğim onların pişirilmesi gerekiyor. Eve gidelim, evde pişirelim, tamam mı? Oo, iki katlı hamburger yaptın. Evde öyle mi yapacaksın? Çok güzel olur öyle. Lezzetli olur. Wow Amir. <laughs> Amir sen markette de çok çalışkansın. Orada bile hamburger yapabiliyorsun. Pişirmeden hem de.
Pasa, pasa.
Evet, tamam, onlar şimdilik yeterli. Yeter, hepsini mi alacaksın? Oo Amir, sen rafları boşalttın. Anneciğim belki başkaları da alır. Biz hepsini almayalım. Bir tane ketçap bırak, o çok oldu. 3 kutu ketçaba biz ne yapacağız? Tamam. Hadi hamburgerimizi de al.
Kitap.
Ketçap düştü mü?
Kitap.
Tamam. Evet Amir. Malzemelerimizi aldık. Şimdi yemeğe başlayalım. Hadi başla bakalım sebzeleri doğramaya. Tahtan kaydı. Onu getir tekrar. <laughs> Oo, nasıl kestin öyle? Büyük bıçakla doğra. Havucu mu doğrayacaksın önce? Hadi bize tarifini ver bakalım. Başla. Ne doğruyorsun orada? Nedir o? Amir, elindeki ne?
Çilek.
Çilek. Bir göster bize, tahtanın üstünde yap. Kiviyi mi doğruyorsun? Evet, onu önce bir dilimle. Ne güzelmiş. Amir, hamburgerimizi yapmaya başlıyor muyuz? Bak ateşimizi yaktık. Hadi başla bakalım. Önce sebzeleri doğruyorsun değil mi? Nedir o elindeki?
Havuç.
Havuç, evet. Doğra bakalım. Oo, ne güzel oldu. Devam et. Mısırı da doğra. Sana yardımcı olayım mı?
S. M. M. M.
Muz mu yedin? Muz ne kadar lezzetli öyle.
F. K.
Ekmek.
M.
Ne yedin çatalla? O önündeki ketçap. Lezzetli mi? Ama bana hamburger yapmadın. Amir, hadi hamburger yap bakalım.
Ba. Ba. Ba.
Ne var orada?
Ba.
Nedir o?
Da mama.
Ketçap.
Tap.
Evet. Hadi hamburgeri yap, pişirelim.
Siki. Apa. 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 Apa.
Oo, bol bol sıktın. Hadi bana hamburger yap, içine de bol ketçap sık.
<laughs> Hadi hamburgeri hazırlamaya başla. Bitmedi mi senin ketçap sıkman? Oo, şişeyi boşaltın Amir. Hadi.
Pa.
Yerine koyacaksın, tamam.
E. E.
Evet, başladık mı hamburger yapmaya? Önce peyniri diziyoruz, sonra marulu.
Apa.
Başka? Bir kat daha mı peynir? Oo, seninki çok güzel olacak. Başka ne oluyor Amir? İçinde ne var? Evet, sonra etimizi koyuyoruz. Ama marulunu yerleştirmedin.
Apa.
Amir, marulunu da yerleştir.
Apa.
Ekmeği kaldır önce. O üstteki ekmeği bir kaldır.
Ya. Ya. Ya.
Hadi iç anneciğim. Al hamburgerini de.
Kaya.
Al bakalım. Hamburgerden de ısır bakalım tadı nasıl olmuş.
Ese.
Çok lezzetli Amir. Eline sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş.
Baba.
Ben biraz ketçap mayonez de sıkmak istiyorum. Sen de ister misin? Biraz mayonez, biraz ketçap. Sen de sık. Önce ekmeğini aç, içine sık, sonra ısır.
Ayı. İkin. Ayı.
Evet ama biri benim bu içeceklerin, biri benim. Ver bakalım. Tamam, ben de içeyim. Çok güzel.